Efendim, koronavirüs hepimize kötü günler yaşattı. Yüz binlerce can aldı. Hala görülen koronavirüs uzmanlara göre artık grip gibi oldu. Yani bizi terk etmedi.
Koronavirüse yakalandık. Eşim önden döndü.
Sevdiklerimizle görüşemedik. Bir oturup çay bile içemiyorduk yani.
Çıkamıyorduk, yiyemiyorduk, gezemiyorduk, seyahat edemiyorduk.
Kimse o kabus günleri unutamıyor. Sokaklar bomboştu, insanlar eve kapandı. Gün gün ölüm rakamları açıklanıyordu.
Yakınlarımız rahatsızlandı. Çok kişi vefat etti.
Ama koronavirüs artık ölümcül bir salgın olmaktan çıktı. Yüz binlerce can aldıktan sonra grip gibi oldu.
Genel itibariyle Covid on dokuzda artık bir soğuk algınlığı gibi, bir grip gibi ayaktan geçirilen bir hastalık haline aldı. Bizi terk etmedi, bizimle birlikte yaşamayı öğrendi.
Koronavirüs vakaları son dönemde yine arttı. Ama artık çoğu kişi grip gibi geçiriyor.
Hafif geçiyor. Üç gün dört gün bilemedim. Benim eşim yirmi bir gün zatürreydi.
Uzmanlara göre mevsim döngüsü değişti. Normalde yazın enfeksiyon görülmezken artık neredeyse her mevsim görülüyor. Çocuklarda, yaşlılarda, kronik rahatsızlığı olanlarda Covid dahil birçok virüs karşımıza çıkıyor. Uzmanlar mevsim geçişinde çok daha dikkatli olun diyor.
Kış önümüzde duruyor. Bu solunum yolu enfeksiyonlarıyla daha çok sık karşılaşacağımız anlamına geliyor.
Okullar açıldı, çocuklar kapalı ortamlarda bir arada. Bu da virüsün yayılmasını kolaylaştırıyor. Uzmanlara göre basit önlemler hala önemli. Hasta olan çocuk okula gönderilmemeli, maske kullanılmalı, kapalı ortamlar havalandırılmalı.